Selamlar YouTube. Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Papers Please'in yepyeni bir bölümüne başlıyoruz abi. Umarım beğenirsiniz. Umarım yorum atarsınız. Umarım abone olursunuz. Haydi başlayalım efendim. Hikaye modunu açtım abi. En son burada kalmıştık. Yeni başlıyorum. Yeni başladık arkadaşlar. Bu sefer ölmeyeceğiz. Rüşvet de kabul etmeyeceğiz. Hiçbir şey yapmayacağız. Ekim ayı kurası çekildi ve kuradan isminiz çıktı. Yerleştirme için Gresin sınır kapısında Dışişleri Bakanlığı'na iletişime geçin. Siz ve aileniz için Doğu Gresin'de 8. sınıf bir daire tesis edildi. Yaşasın Arzorka. Kasım 23, 1982. Abi güzelce evraklarımızı inceleyeceğiz. Sayın memur, Gresin sınır kapısında yeni işinize hoş geldiniz. Vize bölümünde kaşeyi basıp yolculara geri verin. Sadece Arzorka vatandaşlara giriş yapabilir. Tamam. Go. Sıradaki gelsin. Evraklarınızı ver. Azorka vatandaşı. Nasıl bakıyorduk la bunlara? Vize bölümünde kaşeye bas. Bu doğru kişi mi ama? Nasıl bakıyorduk? Kural kitabı, konuşma ismi, bülten, saat. Kural kitabı, temel kurallar. Yolcunun pasaport olmayı yalnızca Azorka vatandaşları girebilir. Şeylere nasıl bakıyorduk? Neyse bir onaylayalım bakalım, inşallah sıkıntı. Onay hocam. Aman yanlış yere bastık. Onayla. Bu olup olmadığını bilmiyorum ama inşallah. Sıradaki gelsin. Evraklarını göster bakayım. Burası tahmin. Bu ne diyor? Import diyor. Red hocam bu. Direkt. Azorka vatandaş değil. Al bakayım efendim. Devam et. Yenisi gelsin. Hoş geldiniz. Evraklarınızı alayım. 8 saattir bekliyorum abi. Sadece Azorka vatandaşları yürüyor. Yapacak bir şey yok. 8 saat beklemem beni ilgilendirmiyor yani. Devam et. Cehenneme kadar yolum var. Devam et. Ya abi böyle böyle olacak. Finale kadar gitmeyi planlıyorum. Azorka vatandaşı. Hocam onayla. Buyurun, iyi günler. Evrakları hazırlayalım.
Evraklarını ver. Bu sınırın açılması bir hataydı. Allah Allah. Niye öyle dedi bize? Evraklarınızı alayım. Azorka vatandaşı değilsin, red. Devam et. Evet, sıradaki gelsin. Şimdi ben daha önce bu oyunda zaten biliyorsunuz hatalar yaptım ve hapse gönderildik bir defa. Diğerinde de ne olmuştu? Çok insan ölmüştü. Bir canlı bomba patlamıştı galiba. Ondan dolayı bizi postaladılar. Birinde faturalarımı ödeyemediğim için, diğerinde de yanlış Azorka vatandaşı hocam. Hemen seni şöyle bir yollayalım. İyi günler. Sıradaki hikaye modon baba. Evraklarınızı alayım. Azorka vatandaşı. Yarın saat 6'da gelin. Giderlerin aşağıdaki notlarda düzenli. Güzel. Yat. İşe git. Gerçek hayat. 24 Kasım 82. Bugünden itibaren geçerli pasaport olan yabancılar ülkeye giriş yapabilir. Kabinde inceleme aracı yüklendi. Tüm pasaportları herhangi bir uyuşmazlık olup olmadığına dair kontrol edin. Masanızdaki kırmızı düğmeyi kullanarak inceleme moduna geçebilirsiniz. İnceleme sırasındaki uyuşmayan bilgiyi vurgulayarak daha fazla seçeneğe ulaşabilirsiniz. Kurallar ve tüzük. Bu bülten Dışişleri Bakanlığı kural tüzüklerine bağlıdır. Kural kitabını iyice ezberleyin. Soruşturma yapabilmek için iki uyuşmaz bilgi inceleyin, bunu biliyoruz. Tamam. Hocam şu şurada dursun. Bütün herkes geçecek. Kurallar kitabını açıyorum. Temel kurallar. Gelsin sıradaki. Alayım pasaportu. İnceleme modunu başlatıyorum hocam. Uyuşuyor. Ondan sonra doğum tarihi. Tamam, doğum tarihi. Erkek misin? Tamam, erkek. Bununla bir alakası var mı? Tamam. Abi bu adam bu adam. Tamam. Onayla. Herkes girebiliyor. Go. Devam et. Aa, tüm belgeler güncel olmalı diyor bir de. Belgeye bakacağız. 02. Tamam.
Uyuşmazlık saptandı baba. Konuş bakayım. Red vereceğiz o zaman. Red. Geç abi, devam et. Hoş geldiniz. Evraklarınızı alayım. Hemen inceliyorum. Veri uyuşuyor. Kadın mı? Kadın zaten. Tamam. Veri uyuşuyor. Tamam, hoş geldiniz ülkemize. Hemen onaylıyorum. Onay. Go. Sıradaki. Pasaport ihlali. Pasaport hatalı basıldığı şehir. Ne diyorsun amına koyayım? Basıldığı şehir ne alaka kanka? Azorka işte. Anlamadım ki ya. Veri uyuşuyor. Erkeksin zaten. Basıldığı şehir ne alaka? Ben onu anlamadım. Bir saniye, veri uyuşuyor. Ne diyor? Pasaport hatalı basıldığı şehir. Hatalı basıldığı şehir ne demek ya? Öyle bir ülke yok muymuş diyor yani. Ben anlamadım. Onayla baba bunu. Go. Ne zahmet oldu. Konuşma lan. Evraklarını ver. Azorka kanka. Sanki bu uyuşmuyor ama. Uyuşmazlık sorgula. Görünüşün değişmiş. Oradaki fotoğraf eski. Buna red vermem lazım ama yani. Fotoğraf eskisi, yenile gel kardeşim. Yenile gel. Hadi bakayım. Eyvallah sana. Yürü git. Sıradaki gelsin. Ama burası böyle Muz Cumhuriyeti değil, anlatabiliyor muyum? Herkes ayağına denk alacak. Selamek sıkılmışız. Yavrum. Gel bakalım. Veri uyuşuyor. Yani uyuşuyor gibi. Devam edin. Sıradaki. Birkaç ay burada olacağım. Uğramayı unutma. Geliyorum. Mesaim bitsin, geliyorum hemen. Evraklarınızı alayım.
FM ne diyor bu? Ana. Sıkıntı oldu. Az siktir. Bomba attılar la. Yanlış birini mi içeri aldık? Terör saldırısından dolayı mesai erken bitti. İlerlemesi bugün başlangıcı 20, 40, 30. Nasıl 30 ama 50? Benim matematiğin ortaya çıkış şekli. 25 Kasım 1982. Baksana daha çok polis geldi. Yabancıların giriş sınırlandı. Tüm yabancılar geçerli bir giriş bileti bulundurmaktadır. Vize bölümünde kaşe basmadan ve belgeleri yolcuya geri vermeden tüm bilgileri kontrol edin. Giriş bileti. Hemen bir tarihi kontrol ediyorum. Uyuşuyor. Siz şunu da bir kontrol edeyim. Pardon. Veri uyuşuyor. Önce bir ülkelerin şeyini bir açayım hocam ben. Harita. Immor. Import. Tamam. Importante. Şöyle bir kalsın hocam. Şimdi neye bakacağız? Kadının bir fotoğrafına bir bakalım. Veri uyuşuyor. Güzel. Kadın mısın sen? Kadın mısın? Kadınsın. Doğum tarihine bakalım. Alaka bulunmamış hocam. Bu onaylanır. Giriş belgesi de var. Tarihi de tutuyor. Dur bakayım. Tamam. Onayla hocam bunu. Go. Git kardeşim. İyi günler. Sorun çıkartmadan devam et. Evraklarınızı hazırlayın. Selamünaleyküm. Red hocam amına koyayım. Go. Azurka'ya hoş geldiniz. Sıradaki. Evraklar. Selam tatlım. Ya oğlum durun ya. İş başındayım kızım. Yazma diyorum. Hemen şunun da imor diye bir şey veri uyuşuyor. Güzel. Hemen buna baktık. Kadın mısın sen? Tamam uyuşuyor baba. Go. Al yavrum. Devam et. Pembe yıldıza gel. Havayı sor. Arkadaşlar unutmayın, pembe yıldıza gideceğiz. Havayı soracağız. Evraklarını ver. Red abi bu komple. Go git bakayım.
Abi bunu giriş biletini vermiş ya. Yanlış yaptım. Ben giriş biletini görmedim ki, bu varmış ya. Evet evet. Evet evet. Farkındayım. Ben giriş biletini görmedim abi. Yorgunluk hep. Bak. Ne ceza vermişler? Ceza yok, iyi. Veri uyuşuyor, güzel. Veri uyuşuyor. Ne bu? Krebs Rebora. Krebs Rebora diye bir yer var mı? Antegra'ya. Antegria. Tamam hocam. Herhalde uyuyor bu pasaporta bak. Bu pasaport bir gibi. Angarya. Angarya. Bir dakika. Bir daha bakalım. Vezneye uğradınız mı hanımefendi? Vezneye uğradınız mı? Para ödediniz mi? Veroşa hadi bakalım, bunu alalım da sıkıntılı gibi. Onayla. Git bakayım. Ver. Sıkıntı yok. Evraklarını alayım. Obristan. Obristan var, Obristan burada. Giriş biletin. Tamam. Hemen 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 bir bakalım şuna. Uyumsuzluk sorgula. Bilet başka gün ne desem bilmiyorum. O zaman ne desem bilemiyor. Ben de sana red veriyorum. Bizden koskocaman bilet kazandı. Devam et. Sıradaki alayım hocam evraklarını. Tamam, giriş biletin de var. Hemen bakalım. Veri uyuşuyor. Veri uyuşuyor. Güzel. Hemen şunu şuna bir bakalım. Tamam. Erkek misin? Erkeksin. Republia. Republia. Burası tamam. Onayladık hocam. Onay vizeni onayladım. Şu kartı da al. Sıradaki. Aha. Sıkıntılı amcaydı bu galiba. En iyi ülke yaşasın Azgorya. Git oğlum.
Sorgulamak için inceleme moduna geçin. DDS bugünkü bültenin ikinci sayfasını kontrol edin. Yolcunun pasaportu olmalı. Uyuşmazlık saptandı. Pasaportun nerede? Pasaport. Astor o kadar iyi ki pasaporta gerek yok değil mi? Ha siktir orada. Peki peki anladım. Yine geleceğim. Gelme kardeşim. İşimiz gücümüz var ya. Bakalım kaç para oldu? Isınalım hocam. Kasım 82. 26 Kasım 82. Sıradaki. Artık daha detaylı özlük bilgileri istenmekte. Artık Azorka vatandaşı kimlik kartı göstermek zorundadır. Yabancılar geçerli bir giriş sağlamalı ve ibraz etmelidir. Giriş biletleri artık geçersizdir. Devamı arkada. Kurallar kitabında yeni belge için detaylı bilgiler içeren bir bölüm ekledik. Tüm bilgileri inceleyin. Geçersiz belgeleri olan yolcuları içeri almayın. Konuşma kaydını kullanarak yolcunun beyanlarını kullanabilirsiniz. Tamam. Belgeler. Giriş izni. Ha, giriş izni böyle olacak. Tamam. Şimdi hocam şunu 60 gün süre diyor. 60 gün ne oluyor? 2 ay. Veri uyuşuyor. Şuna bakalım. Veri uyuşuyor. Şuna bakalım. Veri uyuşuyor. Tamam 2 ay diyor. Turistik mi dedi? Turistik mi demişti? Gezmeye geldi. Turistik. Ondan sonra şununla şu uyuyor mu? Tamam güzel. İsmi uyuyor mu? Nerede? Burada. Veri uyuyor. Arkadaşlar titiz olmak zorundayım. Çünkü bir önceki bölümlerde daha sıkıntı yaşamıştık hükümetle. Tamam mı? Ondan dolayı titiz olmam gerekiyor. Devam edin. Sıradaki evraklarını alayım. Seyahat amacı transit geçiş. Tamam. 2 hafta. 14 gün 2 hafta. Tamam. Bakalım yüzün uyuyor mu? Tamam. Peter uyuyor. Şuna bir bakalım. Veri uyuyor. Transit demiş. Buna bir bakalım. Veri uyuyor. Bu uyuyor mu? Aha. Aha, anca gelebilsin, yapacak bir şey yok. Devam et. Süresi geçmiş abi. Sıradaki.
Evraklarını alayım. Seyahat amacı nedir? Seyahat amacını sormama gerek yok. Red vereceğiz zaten. Giriş belgesi yok çünkü. Devam et. Saçmalık diyor. Sen kimle konuştuğunu zannediyorsun? Ben memurum burada, memur. Evraklarını alayım canım. Seyahat amacı ne? Akrabalar, turistik ziyaret. Tamam. 3 ay. 3 ay, 3 ay. Tamam. Abi böyle adamların hemen söylüyor ya. Neredesin? Buradasın. Veri uyuşuyor. Tarihe bakalım. Bunun da tarihine baktım hocam. Aha, uyuşmazlık. Tarihi geçmiş belgeli yazım hatası olmalı. Devam et. Sıradaki sabaha kadar yaparım. Evraklarını alayım canım. Sınır açıldı, çok mutluyum. Oğlum 6 yıldır görmüyorum. Ne kadar süre kalacaksın? 6 ay. Turistik oğlunu görecekmiş. Veri uyuşuyor. Veri uyuşuyor. Pasaport numarası. Veri uyuşuyor. Bitiş süresi. Aha bak bu kadında bir şey var diyecektim. Çıktı zaten. Tarihi geçmiş bu. İzin ver oğlum beni bekliyor hocam. Ne yazık ki çok özür dileyerek. Yapacak bir şeyim yok. Allah belanı versin. <laughs> Bak oyunu geliştirmişler belli. Evraklarını alayım. Sadece geçiyorum. Aa, olumluya çevirebiliyoruz bunu. Yani hangisi geçerli olacak? Şimdi bir bakalım da inşallah yanlış bir şey çıkar. Pasaport memurun böyle konuştuğunu duyuyorsun var ya. Veri uyuşuyor hocam. Yüzün uyuşuyor mu? Şimdi transit sadece geçeceğim demiş. Ben transit bunu şey turistik olarak düşünmüştüm. Ya bir dur aman abi. Veri uyuşuyor hocam. Seni bir onaylayalım biz ya. Onayladım. Hiçbir şey söylemedi. İki tane mail bastım yüksek ihtimalle. Yolcu girişi vardır. Üç kere bastım abi. Milyonlarca izleyicim şahit. Seyahat amacı ne? Ziyarete geldin. Ne kadar süre kalacaksın? Turistik 2 ay. İmparator. Veri uyuşuyor hocam. İsmine bir bakalım. Aha, uyuşmazlık saptandı. Konuş.
Konuş. İsimler uymuyor. İki ismim var. Parmak izi alacağız. Ver parmak izi bakalım. İşte parmak izin. Yolcunun parmak izi ismi uyumu bu kayda uymalıdır. Şöyle hemen bakalım. Veri uyuşuyor. Tamam. Buradan yırttım, bakalım bir sıkıntı olacak mı? Yüzün uyuyor mu? Veri uyuşuyor. Pasaport numarası uyuyor mu? Veri uyuyor. Tamam. Bitiş süresi. Veri uyuyor. 2 ay dedi. Buna baktık. Buna baktık. Doğum tarihi. Ne baktık? Kadın mısın sen? Veri uyuşuyor hocam. Go. Sen girebilirsin o zaman. Veri uyuşuyor. Sorun çıkartmadan devam et. Hatalı at. Abi uyuşuyor diyor. Sen de bir siktir git amına koyayım ya. Ben bu oyunu yapamıyorum abi. Böyle bir şey olabilir mi? Sıradaki evraklarını alayım. Kimlik Azorka vatandaşı. Tamam. Şu X uyuyor mu önce ona bakalım. Tamam. Bu uyuyor mu? Tamam. Adın uyuyor mu kardeşim? Tamam. Doğum tarihin uyuyor mu? Ah siktir. Doğum tarihi. Pardon, özür dilerim. Buymuş. Uyuşmaz. Konuş. Bu konuda hiçbir şey yok. Siktir o zaman. Devam et. Baba burada bizim dediğimiz olacak. İlaç oğlan. Isınma. Sevgili arkadaşlar, bu video buraya kadar. Ya özellikle kısa kısa tutmayı düşünüyorum bu tarz videoları. Daha mı iyi oluyor, daha mı kötü oluyor, onları yorumlara yazarsınız. Eğer izliyorsanız tabii buraya kadar. Kendinize çok dikkat edin. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bye bye. Videonun bu kısmına kadar geldiysen cansın, seviliyorsunuz. Beğenirsen çok sevinirim. Alttan abone olursan daha da sevinirim.